Şu an maçımızı başlatıyorum arkadaşlar. Başlattıktan sonra odadan çıkacağım. Takımlar şu an hazır. Ben de hemen şöyle bir başlatayım, startı vereyim. Dark Cool İzmirli, karşılarında paket patron var. Bakalım hangi takım alacak, ben de merak ediyorum. Yani şu an ödül de var ucunda.
Evet.
Bayağı bir saldırmaları gerekecek diyebiliriz.
Kazanan takım 400'er endpoint alacak. Kişi başı 400 endpoint alacak. Bakalım. Yani ben Dark Cool'u uzun zamandır izlemedim. Tabii ki daha önce de CBT'den vesaire bildiğimiz bir oyuncu kendisi ama son dönemlerde neler yaptığını pek bilmiyoruz. Evet, şu an karşılaşma başladı.
Şu an hemen izleyici moduna geçtim arkadaşlar. Buradan bakalım. Dark Cool'dan izleyelim. Şu an elinde M107 var. M107 ile beraber arkasında İzmirli, evet, orada paket öldürdü galiba.
Bu arada İzmirli öldü.
Patronla paket şu an ikisi de farklı taraflara gitti. PRG tek başına kaldı.
Oo!
Paket indirdi diyebiliriz kendisine.
Gerçekten çok az canı kaldı ama şu an. Yani şu an geri toparlıyor. Wow! Gerçekten 3 oyuncu birden aldı yanlış görmüyorsam, değil mi? Şu an 3 skor kazandırdık kendi takımına.
Aynen öyle oldu.
Patron henüz bir çatışmaya girmedi sanırım. Çok fazla can kaybettiğini görmüyorum. Death oranı da yok. Oo, Dark Cool bu arada tabii ki.
Dark Cool ikisini birden aldı tabii ki. Bayağı bir burada double kill geldi. Şu an durum 2'ye 3 oldu arkadaşlar. Şu an bakıyoruz, acaba çevirebilecekler mi? Şu an 8 dakikaları falan kalacak yani birazdan. Yani burada arkadaşlar mümkün olduğunca en fazla kill almanız gerekiyor. TDM modundayız biliyorsunuz.
Evet.
Dark Cool'la paket karşı karşıya geldiler.
Ve Dark Cool.
Dark Cool yine indirdi. Patronla bu sefer İzmirli karşı karşıya gelecek. Patron arkadan ateş açtı. Şu an PRG ile
Evet, Dark Cool onu da öldürdü ve gram şey almadı, zarar almadı. Yani ben geri döndüm işareti miydi bu? Pek bilmiyoruz ama orada paketle Dark Cool arasında geçen bir çatışmayı
Dark Cool'un 28 canı kaldı arkadaşlar.
Dark Cool kazandı ama gerçekten evet, Anıl'ın da dediği gibi az bir canı kaldı. Şu an 34'e yükseltti. O şekilde bekliyor. Evet, arkada paket geldi bu arada. Paketin gerçekten iyi bir refleksi varmış. Dark Cool'u indirmeyi başardı iki oyuncu.
Şu an durum 5'e 5 oldu Tayfun.
Evet, Patron ve paket şu an İzmirli'yi ortada öldürdüler.
Devam ediyorlar.
Şu an iki oyuncu da base'lerinden doğru geliyor. Killer drone gönderdi ve patronu öldürmeyi başardı Dark Cool.
Dark Cool'dan müthiş bir headshot geldi arkadaşlar. Şu an tam aşağıda paket var. Paketle karşı karşıya geldi ve bir headshot daha. Dark Cool burada 2 kill birden bayağı hırslanmış diyebiliriz.
Evet, Dark Cool hırslanmış.
Şu an canı 24, karşısında tam olarak patron çıkacak diye beklerken patron oradan bir hamle yapıp arkadaşın yanına gitti. Hemen buradan bakıyorum. İzmirli orta koridora geçecek. Patron da karşı karşıya geldi. Patron havadayken indirdi. Aynı şekilde paketle PRG'yi indirerek şu an durumu 8'e 7 yaptılar.
Evet arkadaşlar, şu an için Dark Cool'un ekibi, yani Dark Cool ve İzmirli 8'e 7 öndeler. Geride başlamışlardı. Paketin 3-0'lık üstünlüğü vardı. Takımına 3 sayı kazandırdı. Ama sonrasında geriye düştüler.
Bu arada 2 kili birden görebildik.
İzmirli
Şu an 10'a 7 oldu durum.
Yani İzmirli aslında başta çok fazla ölmüş. Yani 3 defa falan öldü. 3-4 defa öldü.
4 defa ölmüş.
Evet, sonra patron, yani ben patronun biraz daha iyi olacağını düşünüyordum aslında İzmirli'nin ilk oynayışını görünce.
Bu arada PRG'nin yaptığı hareket epik oldu.
Evet, gerçekten yani
Kendi attığı bombayla
beni sadece ben öldürebilirim dedi.
vallahi öyle oldu ya. Yani kafa attı.
<laughs>
Adam bombayı duvara attı, sektirdi, döndü, bombanın üstüne geri gitti.
Evet, Hakan Şükür olmaya niyetli PRG Dark Cool.
Böyle, sana videoda bir içerik çıktı bak.
Evet, PRG elime düştün.
Ah PRG, bunu yapmayacaktın. Tayfun'a vallahi eline düştün diyebiliriz. Yani orada gerçekten
Evet, vereceğim IBAN hesabına 500 bin dolar yatırmazsan. <laughs>
harbi <laughs> yani değişik bir görüntü oldu diyebiliriz. Bu arada Killer Drone çıkardı İzmirli.
Evet, PRG ve paket şu an karşı karşıya. Çok az.
İzmirli bombayı çok farklı yere attı. Paket tam karşısına çıkacak. Paketi gördü. Paket bayağı bir hasar verdi. Şu an İzmir'in 2 canı kaldı. İzmirli öldü ölecek.
Bu arada paket arkadan dolanıyor ve Dark Cool'u öldürdü.
Paket
Şu an İzmirli'yi de öldürme şansı var.
İzmirli de patronu indirdi.
Arada kaldı. Arada kaldı ve İzmirli de öldü. Evet.
Dengeleyecekler galiba. Yani şu an 12-11 oldu. Bu arada M32 ile bir el ateş etti ama canı 10'a kadar indi. Paket burada biraz daha tabii ki dikkat etmesi gerekecek. Şu an tam koridordan İzmirli var, aşağıdan da PRG bastırıyor. Yani sıkıntı.
Yani paketin biraz biraz dinlenmesi lazım aslında derken bu arada rakibini öldürmeyi başardı ama İzmirli de onu öldürdü. Şu an 13-12 birer sayı fark devam ediyor hala.
İzmirli'nin 9 canı kaldı arkadaşlar. Yani İzmirli'nin 15 canı tekrar yükseldi canı. Durum 13'e 12 aslında başa baş gidiyorlar ve 5 dakika kaldı. Gayet aslında zevkli oluyormuş maçlar 2-2.
Evet ya, gerçekten yani.
Sarıyor yani şu an bizi de. Yani izlemek keyifli. Oynarken burada biraz sıkıntı yaşıyoruz ama
<laughs> İzlemek, oynamak stresli ya. Gerçekten. Bu arkadaşlara böyle yayın yaptıralım ve oynamalarını isteyelim. Yani o zaman anlarız bizde mi sorun acaba diye.
olabilir, o da yani. PRG Sniper'la gayet iyi bir atış yaparak indirdi.
Evet. M107 CQ veteran kullanıyor şu an için. Şeyi değiştirdi sanırım. Yo, hala aynı karakterde. Sadece silah değişti. Bu arada patrona bir el ateş etti ama yetmedi herhalde. Doğru tutturamadı. Patronda bir can kaybı yok. Bu arada paketi de gördü arka tarafta sanırım. Paket yok, patronu gördü. Paket nerede onu göremiyoruz şu an.
Yani şu an patronun 30 canı kaldı.
Evet, paketle Dark Cool karşı karşıya.
Bu arada paket derken Darkul güzel bir refleksle hemen indirdi.
Oo, güzel. Evet, İzmirli gidiyor. İzmirli'nin kill oranı da gayet güzel rakip takıma göre. Yani rakip takımda paket zirveyi götürürken patron ikinci durumda. 3 kill 7 death'le devam ediyor. Dark Cool 11 kill. Takım arkadaşı İzmirli de 7 kill ile devam ediyor mücadeleye. Yani şu an için patrondan ben aslında benim kişisel olarak beklemediğim bir performans. Maça çok iyi başlamıştı ama sonrasında İzmirli'nin gerisine düştü diyebiliriz.
Bundan sonra bir maç daha olacak mı diye soruyorlar Tayfun.
Evet. Bir maçımız daha olacak. Yine ödüllü. Ondan hemen sonra bir şey yapacağız.
Çekiliş.
Çekiliş yapacağız. Yani izleyen ve odalara katılamayan, mücadele edemeyen oyuncular için bir çekiliş yapacağız. 4 tane raffle dağıtacağız. 200'er endpoint'ten oluşan 4 raffle hediye edeceğiz sizlere. Ondan hemen sonra yine klasikleşen GM'lerle eğlence maçlarına kısa bir giriş yapacağız. Yani 1 veya 2 maç zamanımız yeterse yapacağız ve sonrasında kapanış.
Bu arada PRG'dan güzel bir kill geldi diyebiliriz orada. Tekliyle indirdi kendisi düşmanını. Şu an 28 canı kaldı. Boş yere bakıyor. Yani İzmir'in canı bayağı düşük ama farkı da biraz açmışlar aslında. 22'ye 15.
Evet. 7 fark var. Şu an 6'ya düştü ama.
Patron indirdi İzmirli'yi. Şu an patron gidiyor bakalım. Acaba PRG'yi görebilecek mi?
Evet, PRG o.
PRG'yi gördü. PRG'yi de aldı. Arkadan hasar alıyor.
Gerçekten kötü.
İzmirli tarafından o da öldürüldü. Burada bayağı bir hızlı karşılaşma var.
Evet, İzmirli PRG'yi iyi kolluyor gerçekten. Yani turnuvanın turnuva diyorum. <laughs> Allah söyletti herhalde. Mücadelenin sonrasında İzmirli ve Dark Cool arasında böyle bir arkadaşlık bile başlayabilir. O kadar iyi oynuyorlar yani. Birbirlerini güzel tamamladılar.
Şu an paket kendini açtı diyebiliriz. 80 canı var arkadaşlar. Üst üste killer geliyor. Devam ediyor. Şu an bakalım paket buradan bir kill daha çıkartabilecek mi ama
Bu arada Dark Cool yine Sniper'la patronu öldürmeyi başardı patron.
İzmirli karşı karşıya geldi. İzmirli alabilecek mi? Tarıyor şu an. 10 mermisi kaldı. Mermisi bitti derken son mermiyle paket indirdi.
Oo, onu da öldürdü be.
Yani son mermiyle İzmirli'yi aldı valla.
Vay be.
Orada aslında İzmirli biraz daha hızlı hareket etse PRG ile karşı karşıya, PRG de aldı.
Aynen öyle.
İzmirli dönüp vuracakken İzmirli onu aldı ama İzmirli'nin canı bir hayli azaldı diyebiliriz.
Oo. Ama İzmirli'nin canını gerçekten çok düşürdü ya.
16 şu an yükseldi. 19'a tekrar çıktı canı.
Evet, İzmirli'nin durumu vahim şu an için. Paket şayet ciddi hasar verdiğinden bir haberse diyecektim.
Patron double kill aldı oradan.
Evet, patron double kill aldı.
Canı onun da düştü şu an. Canı tekrardan 18'e çıktı. İzmirli yine aldı.
Derken ooo. Evet, İzmirli ile karşı karşıya geldi. Base çıkışında öldürmeyi başardı. Yani 18 canla. Büyük bir başarı. Şu an paketin de çok az canı var yalnız.
Ya paket de PRG'yi indirdi aynı anda. Durum 25'e 25.
Evet, 25'e 25.
Son 1 dakika 40 saniye arkadaşlar. 45 saniye.
26-25 bir yandan PRG ile karşı karşıya kalacak paket İzmirli ile kaldı. İzmirli'yi headshot'la öldürdü.
İzmirli yani tam şu an o aslında paket dönüp <coughs> bıçakla tam atladı Dark Cool'un üstüne ama Dark Cool izin vermedi buna.
Evet.
Dark Cool'un canı bayağı azaldı ama patron da aldı yanında. 28'e 26. İlk fark 2.
Evet, şu an için.
Oyuncuları neye göre seçtiniz demiş Çevik Kuvvet. Buradan 2vs2 yazıp da çekilişe katılan oyuncular arasından çektik.
Öyle arkadaşlar. Bu arada şu an bakıyoruz, İzmirli buradan devam ediyor. 28'e 27 aradaki fark 1 ve son 1 dakika 10 saniye. Durum iyice hızlanıyor diyebiliriz.
Evet,
29'a 27 oldu Tayfun.
paket öldü. Patron paketi öldüreni öldürdü.
29-28 yine fark 1.
Şu an için İzmirli hayatta. Darkul geri geliyor. Paketle İzmirli şu an karşı karşıyaydı ama paket yönünü değiştirdi ve aşağıya doğru gitti. Darkul büyük ihtimalle orada ve patronu öldürdü.
Dark Cool farkı 2'ye çıkardı tekrardan. Şu an Dark Cool bir kill daha aldı.
Evet.
31'e 28 yaptı.
İki rakibi de öldürdü ve
Son 45 saniye maç gidiyor mu?
evet, 31'e 28 şu an için aradaki fark 3 arkadaşlar. Yok 4 mü? Ben mi yanlış saydım ya?
Şu an arkadaşlar 32'ye 29 oldu Tayfun.
Yok.
Şu an 2'ye indi fark, 32'ye 30.
Oo, 2'ye indi fark.
Yani patrondan headshot geldi PRG'ye. 27 saniye, 25 saniye kaldı.
24. Haydi bakalım, ondan geriye sayacağız. Şu an için 21 saniye var. Oo, base bastı kırmızı takım.
Kill vermemeye çalışıyorlar. 15 saniye kaldı. 15 saniye ikisini derken PRG adeta son vuruşu ben yaparım der gibi yaptı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve mavi takım kazanıyor.
5, 4, 3, 2, 1 ve kazananlarımız İzmirli ve PRG.
PRG, Darkul ve İzmirli. Kendilerini tebrik ediyoruz. Kırmızı takımı da en az onlar kadar tebrik ediyoruz. Çünkü skor, evet, skoru görüyorsunuz.
Ya 3 sayıyla fark, yani 3 sayı fark vardı arkadaşlar.
Gerçekten güzel bir maç oldu. Burada önemli olan bu takım arkadaşlarının daha önce beraber oynamamış olmaları, rastgele seçiliyorlar. O nedenle gerçekten 4 tane de kazananımız var, ben öyle söyleyeyim. Ama 2 tanesi resmi olarak kazandığı için bizden ödül kazanacak. Paket ve patrona da ayrıca teşekkür ediyoruz katıldıkları için.